Allah'ın rahmeti, hidayeti bizimle olsun. Muhammed Reşitilmaz. Şüphesiz kesin dönüş Allah'adır. Ee, Resul'e uymak Allah'a uymaktır. Bakın Resul Allah'ın e, doğrudan öğrettiği katından hikmet, ilim öğrettiği, dinini, hidayeti gösterdiği kişidir. Ruh ile desteklediği kişidir. Her e, ihtiyaç olunan her durumda biznillah ile doğru yolu gösterdiği kişidir. Elbette ki bu durumda bunun misali senden önce gönderdiğimiz hiçbir Resul nebi yoktu ki işte onun bir şey umduğunda şeytan onun umduğuna katmış olmasın yani karıştırmasın ortalığı. Sonra Allah şeytanın kattığını giderir ve ayetlerini sağlamlaştırır. Kesinlikle Allah'a Uyumak Allah'ı seviyorsanız bana tabi olun ki Allah da günahlarınızı bağışlasın, size hidayet ihsan etsin. Rabbimin izniyle hepinizi apaçık, apaçık ruh ile desteklediği bir uyarıcı, bir müjdeci, bir şahidim. Gerçeğe, hakka Allah'ın ihsan ettiği kadarıyla tanıklık eden. Bunun için kuşkunuz olmasın delillere, çalışmalara, yazılara biznillah ile Rabbimizin bize Kur'an'ın içinden bize ihsan ettiği kitaba bakın, iyice düşünün ve sakın Allah'ın ayetlerine hakikate yüz çevirmeyin. Rabbimiz kitap kitap ve onunla Resullerimiz dahil onunla gönderdiklerimizi inkar edenler yalanlayanlar yakında bileceklerdir. Ama o yakın genellikle artık dönüş olmayan kaynar suda, azapta, cehennemde sürüklendiği zamana denk gelmesin. Yani oraya kalırsa bu iş dünyadayken yalandan dönülüp tövbeye dönmeyenin ahirette hiçbir kurtuluşu, hiçbir nasip olmaz. Rabbimiz bizi kendine zulmetmekten korusun. Yerin göğün hakimi alemlerin Rabbidir. Görüşmek üzere Muhammed Reşit.